Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz gene. Bugün ne yapacağız? Bugün Brawl Stars oynayacağız. Star hediyesi açmaya çalışacağız. Bir dakika. Aa,
Yeah!
şu ikinci şunları alalım. Arkadaşlar, bugün biliyorsunuz yeni ay yılı hediyesi gelmişti. Ücretsiz efsanevi Star hediyesini açacaktım. Videoya çekecektim. Ta ki ne oldu? Çekebildim mi? Unuttum. Şimdi herkes bana içten sövüyordur. Haklısınız. Bugün ne yapayım, görevlere bakalım. Ama aslında 8 Mart. Yuh. Arkadaşlar bu arada 60 karakterim oldu. Hangi karakterleri açtım? Bak, Spike açtım ve Leon'u biliyorsunuz var.
Let's go!
Süper şarkı. Otis açtım. Sonra ne açtım? Levrek
Say hello to the bad cop.
Sonra ne açtım? Başka da bir şey açmadım. Arkadaşlar ben şu an seni destekliyorum ama
Time to show the kids how it's done.
Sam o kadar da iyi değil. Yani bana göre Lola mı Mandy mi? Lola mı Mandy mi? Dur. O piti piti. O piti piti. Neyse benim terazi biraz lastik. Şimdi size gelme. Temizlendik. Halılar bitti. Temizlendik. Dik dik dik. Son dersini altına dik. Hop. Bum geldi şimdi. Tabii ki de Leon geldi. Lan. Seç. Ya şu Penny'den çık ya. Ne alayım? Mico alayım ya.
<laughs> Testing 1, 2, 3. Testing.
Hop. Arkadaşlar birazdan maç bittikten sonra size ID'mi vereceğim. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Yani ister atarsınız.
Yeah, this is just a side gig.
Haydi. Aman. Şimdi bunun mermisi yavaş yavaş oluyor ya. Yapar bir şey. Kaç? 500. O kadar da fazla değil.
Oh, easy, knucklehead. The world and everything in it.
Arkadaşlar Biraz uzaklaşalım. Sizde bu var mı? Yani vardır diye düşünüyorum. Hava atmak gibi bir amacım yok. Sonra biliyorsunuz bir tane oldu. Hop bu bir de bu oldu. Ana gel. Kardeşim. Heh, tamam. Tamam. Tamam.
What am I, a joke to you?
Allah belanı.
I'm a chimp. I jump around on a monkey bars here, huh?
Ya kanka ne yaptın be? O kadar. Neyse canım sağ olsun. Benim de sesim çok kötü.
Hello, my good fellas.
Good. Dın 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 dın. Allah. Arkadaşlar bugünler pek video atamıyorum. Hastayım birazcık.
Countdown to chaos.
Ya üşütmüşüm. Ben de mal gibi gittim üşüttüm. Tabi üşütmenin cezası da. Ne oldu Azat?
Back on the grind.
Aman kaç. Allah. Şöyle yap.
Oh, back off.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar erkekliğin birinci kuralı kaçmaktır dermişim. Aslında kaçmak çok önemli. Kaç. Şöyle yapsam acaba gider mi lan? Oha gitti. Saldırmayacağım hemen. Hani bunun mermisi de yavaş yavaş doluyor ya. Koltuğum. Bak sonra öldürsen kötü olur. Sana güvenebilirim.
Oh, easy, knucklehead.
Oğlum biz maymun değil miyiz? Neden öyle bir kötülük yaptın bana? Öl lan. Öl git. Kaç lan. Hop. Hop. Ya kaçmam lazım. Kaç. Kaç. Heh. Tamam. Heh. İzimi kaybettirdim. Üf. Ne yapayım? Hop.
Oh, easy, knucklehead.
Ama hani arkada.
I think there's some monkey business going on around here.
Lan bu benim takım olduğum kol değil mi? Ayıp ayıp. Hop. Keşke bir tane efsanevi çıksa ya.
O zaman Mico'yla iyi olmuyor. Ne yapayım? Neyse. Gözüm kapalı seçeceğim lan. Allah çarpsın şu an. Yok. Şöyle lan, bu değil. Şöyle. Bak görüyorsunuz, gözümü Kur'an çarpsın kapattım bak. Bakmıyorum.
Stop whining.
Bu ben. Aha ben de. Tamam, uyar bana. Ay lan. Ben de seçtim.
My fizzle is ready to sizzle.
Gözüm kapalı. Hop. Hop hop. Arkadaşlar bu arada tıraş olduğumu görmüşsünüzdür. Az önce facecam açtım.
Gotta get a hot start.
Ama naneyi yediğimiz belli. Ah. Ya şuna seksene. Hop. Menzili. Bak. Şey varsa, Barley varsa kolaydır. Bugün Spike aldım. Barley'i öldürecektim. Barley beni öldürdü. Hani bile bile salmış da olabilirim. Lan! Bakayım şurada Barley mi var? Gördüm seni. Gördüm. Bak. Yok yok. Aha orada.
Oh, so you think you're tough, huh?
Tamam bir.
Out of my way, Greenhorn.
Aha o da gitti. Arkadaşlar gözüm kapalı çok iyi seçmişim valla. Ne yapayım?
Oh!
Ağlıyormuş gibi yapayım da. Allah gel. Gel gel. Git lan. Gel lan, kaçma. Kaç. Aha öl. Öl. Ölsene. Ölmüyor. Acaba Chester'ın ultisinden ne çıktı? Kaç.
The Gold Arm Gang says hi.
Mal Azad. Geri zekalı. Neden ultini oraya atıyorsun? Mal Azad. Hop. Gel gel. Ya Allah.
Hey, I got a job to do.
Bak bu herhalde Brawl Pass Plus açmış. Ya da direkt Star hediyesinden çıkmış oraya. 3 kişi kaldı. Ah. Bir kişi şerefsizlik yapmasın. Git. Git Gülüşünü andıran gözlerin oldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu.
You messed this, Tino.
Ayrılık geldi başa, kurtulmak gerek.
My fizzle is ready to sizzle.
Seni çok çok özledim artık işte. Şimdi gel gene gözümü kapatıp bir karakter seçeceğim. Dur. Lan kamerayı ters yap. Bak kapat. Açamadım.
Time to take out the rubbish.
Bak arkadaşlar, ben bu kostümü aldım. Bu kostüm bir tane arkadaşım o kadar bu kostümü bana övdü.
In it to in it.
Hatta ben almayacaktım, arkadaşım adını vermeyeyim, kendisi aldı bu kostümü. Şu an kostümden memnun muyum? Değilim. Geri iade istiyorum ama yapamam. Neyse bir şey olmaz.
Make Daddy proud.
Bakın ID'm burada. Zaten ezbere de biliyorum. 89 RGYP CUQ. Ne yapayım? Yok, girecektim. İşte bir arada şöhret yakışıyor bize, bir de para. Çabuk benim. Arkadaşlar sizin en çok sevdiğiniz Brawl Stars'ta en çok sevdiğiniz karakter ne?
Time to take out the rubbish.
Yorumlara yazabilir misiniz? Özür dilerim şerefsizlik yaptığım için. Aa, o almış. Üzgünüm artı. Git. Git. Geçirelim kafanı. Git. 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 Döverim. Git. Tamam. Git. Oha. Arkadaşlar gerçekten bu kostümden hiç memnun değilim ya.
Just ring it.
Başımı yeseydim bu kostümü almasaydım. Hatta ben almadım, arkadaşım zorla aldı. Allah! Aa.
I'm so manky.
Niye? Arkadaşlar size hayalim olan kostümü göstereyim mi? Kim lan bu? Kanka maalesef olmaz. Bu hayalim olan değil ama hayalim olan bir kostüm yok ama hepsi neyse. Şu kostümün güzelliğine bak. Şunun
啊哈！我的徒子徒孙们。
Sana ne yapayım? Elmasın da kalmadı ki. O arkadaşın yüzünden. 99 taşa neydi? Pinyata eş aldı ya. Ya ben onu biriktirecektim. Daha da güçlü. 300 taşlı kostümler alacaktım ya. Gerçekten çok sinirlendirdi o beni. Ben sevmedim hatta kostümü, biliyor musunuz? Bok gibi kostüm. %100 bu oyundan kaldırılmayacak. Arkadaşım bir kendisi alamıyor diye bana aldırdı. %100. Öldüm. Vallahi ya ben bunu mu istedim? Bok gibi kostüm. Ya siktir git. Bu sefer kendim seçeyim ya.
Let's stay calm, but think fast.
Maisie seçeyim.
Ready to face the flames.
Hiper şarjım daha çok hem de. Sonra da Spike'la oynarım. Onun yüzünden ya. Ya ben CCBT Poco alabilirdim.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Bayraktar Piper alabilirdim. Allah'ım ya. Arkadaşlar no kesin %100 ne yapmak istedi biliyor musun? Kendisi alamadı. Onun elması da yoktu. Kendisi alamadı, bana aldırdı.
Holy smoke!
Benim telefonumdan oynayacak çocuk. Allah Allah ya.
This arm means harm.
Öyle bir dünya var da ben mi yaşamadım? Ya yürü git. Öldürürüm seni. Benim bir tane yükümü çaldın ha. Gel lan buraya gel. O benim yükümdü ha. Gel lan. Gel gel.
I'm amazing.
Gel gel. Seni yemedim mi? Gel lan buraya. Kaçma lan. Seni öldüreceğim. Tüm hıncımı senden çıkartacağım lan. Gel lan Mortis. Gel gel. Boom. Hiper şarjımı açacağım.
Now you see how it's done.
Valla istemiyordum ya o kostümü almayı. Bir de 99 taş verdim. 100 kaç? 109 elmasım vardı. 99 verdim. Kaç elmasım kaldı? 99 10 elmasım falan kaldı.
Holy smoke!
O 10 elmasım da değil. Sinirden onu da unuttum he.
Fortune favors the brave.
Gel lan. Benden mi? Belki oyun kurucu El Primo da alabilirdim.
Smoking.
O mal yüzünden.
Ha, neyse sakin olun.
I've got your back.
Arkadaşlar. Ah, ne yapayım? Bir tane de star hediyesi var, onu açayım. Ah, çok sinirlendim he. Sabah sabah video çekerken sinirlenen de.
I've got your back.
Gerçekten arkadaşlar böyle bir arkadaşınız olsa siz ne yapardınız? Üf ya. Neyse.
You are about to feel the heat. Fortune favors the brave.
Aman kaç ya. Piper tek atar. Gel. Gel Primo gel. Boom.
Watch out!
Boom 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 boom. Boom boom.
You are about to feel the heat. Fortune favors the brave.
Aman. Bu Bayraktar Piper da kötü değil ha. Güzel. Aha. Gel gel. Gel kim kimden yerse. Cesaret ederse. Ya. İki tane Piper. Bir tane, iki tane öldürsem çok iyi olur.
I'm amazing.
Şöyle
You are about to feel the heat.
deniz üstü köpürür.
Fortune favors the brave.
İnanın yavrum inanın. Ay. Ah! Parmağımı kıtlattım.
I've got your back.
Aa, ben Spike alacaktım ya.
That was a blast.
Ha.
Now you see how it's done.
Ben böyle öldürmüş olmuyor ki. %100 bottu. He? He tamam. Bak Roman. Sen bununla mı arkadaş? Bununla arkadaş ol. Üçümüz arkadaş olduk. Arkadaşlar birbirini çok sever. Çok sever. Hep beraber oynamak. Çok güzel. Çok güzel.
That was a blast.
Küçük bir vahşet. Hiçbir şey olmaz.
Holy smoke. I'm amazing.
Gel lan buraya. Gel lan gel. Öldürmeyeceğim gel. Gel gel. Gel gel. Evet. Aman. Hadi tamam. Arkadaşız şu an, arkadaşız. Kendine gel. Kendine gelsen biraz daha iyi. Lan.
Need a change of plan. I've got your back.
Bakalım. <gasps> 40. seviyeye geldim. Vampir gibisin. Kalıyor. Kalıyor. Aha 50'ye kadar gelirsem benden iyisi yok. Ne? Son bir Spike'la oynayayım, videoyu bitireceğim. Birazcık kötü oldum da. Arkadaşlar bu arada ben bir tane şey final bölüm diye yanlış söylemiştim. Bu Brawl Stars'ın finali olmayacak. Olmayacak. Yükünü çaldım kanka, helal et. Aslında helal etmesem ne olur? Öldüreceğim çünkü. Ya da o beni öldürecek. Ölmüyor. O ne lan? O ne? Hayır. Aha. Zao. Öldüğün için. Zao. Git lan. Git lan, git lan. Git lan. Üf. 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 Pardon, bir yanlış isim gitti. Helal. Haydi öldür lan. 3 gün.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve sizi seviyorum. Bay bay.